Bundan sonra yaşam benle birlikte. Cengiz'le mutsuz. Ben de Cengiz'le mutsuzum. Otel işi çok iyi para getirecek. Cengiz çulsuz, güçsüz, gereksiz. Onu aradan çıkaracağız. Ama senin yardım etmen gerek. Ulan ben senin. Sen sen ölme ölmedin mi lan? Seni attım ben arabadan. Ben sana oyun oynadım sen değil mi? ben sana oyun oynamadım mı? Hep, hepsi ha. Her şey mi oyun? Her şey mi oyun? Ne istiyorsun? Biliyorum çok fazla şey oluyor. Hepsini aynı anda düşünmekte zorlanıyorsun. Anlıyorum. O yüzden de senin işini bir kolaylaştırayım. Senin de yardımınla Cengiz'i hayatımızdan çıkarıyoruz. Kızıyormuş gibi davranma. Sen de çok bayılmıyorsun bu adama. Bayılmak başka, kuyusunu kazmak başka. Bir daha yapar mıyım? Bahar'a ne derim lan? Namussuz herif. Hiç mi düşünmedin Bahar'ı? Düşündüm. Sen de bir düşün. Bu işi yaparsan kalbi kırılmış bir baharın doğru yönlendirmeyle Ali abisinin yanına koştuğunu düşün. Kimsin lan sen? Nasıl bir adam yapar senin yaptığını? Senin hayatta en çok istediğin şeyi bilen bir adam. Geldik. Ne duruyorsun? Niye gitmiyorsun? İyi akşamlar. Eyşan Atay diye biri var mı otelde kalan? Yok tabii, o kadar Evet efendim, var. Aramak ister miydiniz? Ee, yok, sürpriz olsun. Kaç numara? Misafirlerimizin oda numaralarını. Anahtar. Kimin Teşekkürler. Ezel, acil durum. <laughs> Kusura bakma ortak Seni biraz korkuttuk Ama parkta Eşhan'a rastlayınca Sen de çok üzgündün be abi Sana hoş bir oyun oynayalım dedik Değil mi Ali Anlasana sende. Ha evet ee, Ezel aradı adamın ev, ev evlilik yıldönümü Sürpriz yapalım dedi <laughs> Oyun muydu yani Seni arayıp şu otelde görmüşler diyecektim ama Sen bizden hızlı çıktın Şşş Kızmadın değil mi? Eşan. Ben gerçekten bir şey yapıyor olsam sevgili kocacığım. Etrafı öyle dağınık mı bırakır mıyım? İyi bilmem. Belki de büyük bir hevesle gidiyorsan. Ya da sana bir oyun yapıyorsam. Ama sen de hak ettin. Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun kocacığım. Ama, Yani ben sana hiçbir şey alamadım bile. Titreme Cengiz. Korkacak bir şey yok bak. Arkadaşlarımız burada. <laughs> Cidden ha. Cidden. Ya, ya, ya bir tanesiniz siz, bir tanesiniz. <laughs> Don'la borcum olsun, sizin gibi arkadaşlarım olsun abi. <gülüyor> <gülüyor> dur lan, dur Sakar, dur. Dur, dur. <laughs> Dudağını sil <sileceğin> gizlisin. <laughs> Hadi ben sizi geçireyim artık. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> Geçmişin öcünü almak zordur yeğen. Geçmişle hesaplaşmak neredeyse imkansızdır. Ama bir kere niyetlendiysen o dağa tırmanmaya, sırf kendinin değil, düşmanlarının da deşeceksin geçmişlerini.